Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Görüşmekte olduğumuz af tasarısı meclisimize art niyetli olarak getirilmiştir. Çirkin ve tehlikeli bir hesabın ürünüdür. Amaç anayasamızın 14. maddesini delerek meclisin yetkisinde bulunmayan vatan hainlerini, PKK'lı canileri ve onun terörist başını affetmek ve bu büyük vebale, bu büyük meclisi alet etmektir. Değerli milletvekilleri, bunları söylerken tasarıyı hazırlayıp meclise gönderen hükümete haksızlık yaptığını düşünmüyorum. Bir kehanette de bulunmuyorum. Çünkü bu hükümet kuruluşunun hemen akabinde ilk iş olarak pişman olduğunu söyleyen PKK'lılara af çıkarmıştır. Takiben yine basın suçlarına verilen cezaların ertelenmesi adı altında adı basın olan paçavralarda kalem oynatan PKK'lılara af etmiştir. Şimdi bu tasarıyla bu tasarıyla 169. madde kapsamında PKK canilerine bilerek yardım ve yataklık edenlere af getirilmektedir. Yine hepinizin malumudur ki bu hükümet Abdullah Öcalan'a verilen bağımsız yargının verdiği idam cezasını meclise göndermemiştir. Şu hususu, şu hususu, tasarıyı hazırlayanlar dahil Türkiye'de herkes biliyor tasarı yasal, yasalaşırsa anayasa mahkemesine gidecek ve PKK'lı canilere de şamil hale dönüşecektir. Şimdi BSP'li sayın fazla bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü sayın Ecevit'in geleneğine vatan hainlerini affetmek fazla yabancı gelen bir husus değildir. Sayın Gül. Sayın Güngör, evet, sayın. bakın lütfen konuşma üslubunuzu daha dikkatli seçin. Türkiye Cumhuriyeti'nin hiçbir başbakanı vatan hainlerini Türkiye'de affetmez. Sayın Böyle başkan, bir konu içinde çalışmaz. Lütfen sayın, daha dikkatli konuşun. Kelimelerinizi daha dikkatli seçin lütfen. Sayın Başkan, Sayın Başkan, 125. madde, 146. madde, ve bunların, bunlarla birlikte anılan maddeler Türkiye'de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yıkmayı hedef alan, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni sınıf, etnik, farklılıklara dayalı bir devlet haline getirmeyi düşünen kalkışma hareketleridir. 74'te bu maddelerden suçlu bulunan kişiler atılmıştır. <laughs> Değerli arkadaşlarım, sayın Milliyetçi Hareket Partiliği, Doğru Yol Partiliği ve Ana Vatan Partili değerli arkadaşlarıma hatırlatmak istiyorum. Bu derece çirkin ve tehlikeli bir hak yasasını MHP teşkilatı ve ülkücülerin kabul etmesi hiçbir şartta mümkün değil. <laughs> Doğru Yol Partili ve Ana Vatan Parti teşkilatlarının da rıza göstermeyeceğini biliyorum. Öyleyse bu partilerin meclis grupları şimdi niçin bu af tasarısını kabul edip etsinler? Bu ağır vebali Milliyetçi Hareket Partisi, Doğru Yol Partisi ve Anavatan Partisi taşıyamaz. Umuyorum ki Fazilet Partisi de geçmişte Milli Selamet Partisi'nin yaptığı hatanın farkına varmış olsun. Değerli milletvekilleri, bu çirkin ve tehlikeli af tasarısını geldiği yere Sayın Başbakan'a ve onun bakanlarına yakıştığı yere göndermek bu meclisin yapacağı en hayırlı iş olacak. <laughs> Bırakalım, Birazdan, bu çirkin tasarı geldiği yerde ve yakıştığı yerde kalsın. Ben bu gerekçelerle bu af tasarısına hayır diyorum ve muhterem heyetinize saygılarımı sunuyorum.